teams then. Benfica against Barcelona. Buran. Gol yes. Kasma hissettim sanki. <laughs> oh be Adrian oğlum. Atla şunu. Allah belanı versin. Messi SENDE de bir şey yapamıyor var ya. Lionel Messi off on one of his trademark runs. Faul artık ve yuh. Güzel. Bakalım gol atabilecek mi? Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Kasma sakın, kasma ya. Kasmaktan ölüyor. Allah belanı versin. Messi ne adam adamsın ya. ya. Hadi bakalım. Hadi Neymar. Yeter, Yeter artık ya. Al hiç. Çabuk şanslar. lan çabuk. Düzgün çalışan hiçbir şey yok. Ha, hadi be. Oh be gol. Gol be çok. Ben, Bahım bir... yeter hayır. Kay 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 kay. Allah belanı versin. Oh. Lan yiyecektik lan. Lan yiyecektik lan. Lan yiyecektik lan. Allah belanı versin Allah. Allah, be, Allah. Allah. Allah, be, Allah. Of oh be. Ulan dakika, dakika 90 ne bu? Of oh be.